Saat kaç?
9:50'de hava kapı mı?
Ananı Yok sıkıntı yok. La oğlum bana niye giriyorsun la?
Yolu tanıyor zannettim.
Acemi şoförü ya.
Yanında yer var mı?
Seni vites kutusuna oturtturacağız.
Matrosa 22.
Bana acemi şoför diyorsun. Çarpmadığın yer kalmadı.
Bence bulduğun tek kamyon bu.
Aurora'dakiler. Böyle 3-4
Sesini çıkarma kral. Sen beni tanıyor musun?
Ben seni tanıyorum.
Okey.
Tanırsın tabii.
Yapmaya kayın al.
İsmin ne?
Araç var mı?
Ömer.
Aurora.
Hangi Ömer lan? Ömer Dede diye birini tanımıyorum.
Dede.
He, ne yapıyorsun lan piç? Ne yapıyorsun?
<laughs>
He?
Talha durum ne orada?
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun? Niye gidiyorsun oğlum? Git bana. Kesin öldüm bu arada.
Koş koş koş.
Talha sende mi mermi
Nereye kaçıyorsun oğlum? Düşman öbür tarafta lan. Anam, Amerikalılara bak. Mermim bitti oğlum.
Bomba atıyorum.
Abi benden uzak durun ne olur. Plazmada 5 vurdum hala var abi. Acil destek.
Güneş abi benim
Plazmaya hala destek istiyoruz abi. Hala alıyorlar. Süvariler. Süvariler geliyor. Batuhan kepe girsenize.
Kalktım.
Sonunda vurdular.
Aurora, Russian guys. Can you hear me?
Aynen baba, sabaha kadar bekle. Oğlum hem kempliyorsun hem ölüyorsun lan. Bizim çocukları bir bir yıkmışlar abi.
Plazmanın girişinde full lojistik vardı. Hala duruyor mu?
Ben gelmeye çalışacağım da. Düşman var.
İzle tabii pış pış değil mi?
3 gündür burada bekliyorum ya. Ne izlemesi?
Peki tamam. Günahını aldım. Bu arada radonda doğanlar plazmaya oynamanız lazım. Çok düşman var. Piyade desteği lazım. Burada beni sal baba.
Bir 20-30 daha bekliyorum senden.
Aynen. Burada salma, vazgeçtim. Vazgeçtim. Orhan. Orhan. Ben gidiyorum, gelen varsa gelsin.
Main'de.
Ben de geleyim mi?
Gel. Selman, senin siyah giyinmen yasak bu arada, haberin olsun, bir daha görmeyeyim.
Duvarın hemen arkasında şunu.
Жатва 01, всем позывным.
Kodum. <laughs> O eleman öldü mü?
İlayda siz arkadan yetişirsiniz zaten bize.
Ya oğlum vursanıza bir tane adam koyayım. Allah Allah. Adam sizin yüzünden John Wick'e bağladı herif ya.
Buradan çıkıyor, bir dakika. Roket atma, yaklaşma yaklaşma.
Oy, kafama yedim lan.
Olur öyle kanka, enti.
Oğlum ne baş belası bir tipsin ya.
Esir al. Esir al abi. Abi esir al.
Alayım.
Umarım geleceğiz bakalım.
Sağımızdaki binada adam var, yat.
Nereye kondu?
Tamam siz Matros'a ilerleyin siz.
Lan.
Matros'u uzaktan darlayın. Girmeyin içine.
Mermim bitti.
Hatta ve hatta Matros plazma yolunu darlayın. Aurora gidici gibi abi. Aurora'da bir şey kalmadı ki.
Mermim bitti lan.
İndir. Hot drop.
Oğlum uyuma uyuma. 15 kişiye saldırdım. Etrafımdalar, duyuyorum. Mermim... Lan dua et, mermim bitti ha.
Şu Aurora'ya supply besleyebilir miyiz?
Duvan.
Sırf şu oyunu güzel oynamak için 12 bin
Canım abi.
Sigara var mı?
lira verdim, ekran kartı aldım.
<laughs> Ne yapayım?
Yok abi.
20
Oğlum 12.000 lira ne lan?
12 bin lira verdim oğlum.
12.000 lira az para.
Bir kadar.
Benimki MSI RTX, anladın?
Oğlum savaşsanıza lan.
Yok abi dur, bilgisayar çözmeye çalış.
Niye sağ sol RPG atıyorsunuz lan?
Bilgisayar topluyorsun.
Biz vuruşurken ortama bak.
Tamam.
Ne oldu kanka 3 fan
4090 hadi eyvallah.
Oğlum sadece.
Aa, basacağım şimdi kafana mermiyi.
Sonra diyorsunuz ki niye kaybediyorsun? O kadar kötü ki mikrofonu anama söylesen aynen kanka diyeceğim ha.
Bağlantılarını kestiler. Hitsi aldılar.
Abi plazma çok dolu.
Tespit edildim.
Ya bu ağacı buraya koyanın var ya götür ha. Oğlum bu helikopterin el freni çalışmıyor mu ya?
Abi yok, bende de az önce aynı.
Ya kayıyor onu o
Ay koyayım ya. Uyuz oluyorum ha. Yani helikopterin indiği yere base yapmamız lazım yani.
Bundan sonra tam boş ver abi helikopteri indiremeyiz daha.
Gel bir arsenal koysana şuraya.
Durdurdum abi. Benimki de patladı ya.
Ha dur bir de, oğlum geri gidiyor şimdi de.
Geri gidiyor bu sefer.
Şu kamyon tutsana şu heliyi. İndirme ha, indirme dur indirme. Tutsana bak geç arkasına dayan lan dayan.
Tuttum tuttum.
Şu kamyon helinin arkasına geçsene. Ama öbür tarafa gidiyor. Oğlum şunu önüne çek de ya.
Okey.
Çek çek şunu önüne.
Oğlum güzel bir tepe var. Orası bayağı kalabalık.
Çek şunu önüne çek. Heh dur öyle. Dur öyle tamam dur dur götürme dur.
Tamam. Yavaş yavaş yavaş.
Götürme oğlum dur dur. Yaklaş şimdi ha. Daya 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 daya. Bekle böyle.
Tamam.
Arkadaşlar tek düştüyseniz publicleri organize edin.
Dağıl lan. Oha ne patladı lan?
Oğlum mavi verilden çık.
Mavi bere düşmez yere oğlum. Fakir düğünü oldu. Lan ne çabuk gördüler ya. Burak beni kaldırabilecek mi?
Burak düşmüş diyor.
Gordy's gone man, I'll be outside.
Gordy's gone, man. I'll be outside. Good luck.
Burak Matros.
Basıyoruz. Kuşu vur. Girdik biz.
Ayakta uyuyorsunuz ha.
İçeride adamlar var hala. Ah düştüm.
Atışlar.
Yo, you guys okay? İyi mi?
No, блядь, мне
No.
Arkanızda binada.
плохо.
Сука, блядь, what do you need?
Arka.
Эпинефрин.
Epinefrin.
О, thank you.
Oh. <laughs> Ananı ne memuru alkol bey.
Çok yaralı diyor abi. Olmuyor.
Heh düzel gel. Ananı Lan yanımızda adam var.
Vimpel'e ilerleyen var mı?
İn tekrar. Kısa günün kârı.
Ha, prologda havadayım. Birisi
Dur. Şu heli de gitsin de öyle gidelim.
Ne oldu abi?
Önümüze araba geçiyor. Bütün düşman hattının ortasındayız. Ne oldu diyorsun lan? Çok tehlikeli bir yerden geçiyoruz. Stay frosty.
Patlamak istemiyorum.
Kepe gir, hayatta kal. Helal lan. Burada ha. Helal olsun lan sana. O şeye baksana, kırmızı kapılara.
Жатва 01. Всем позывным. Мы взяли базу Бекас. Конец связи.
Main'deki K17 ne yapıyor?
Şşt, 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 şşt.
O AFK. AFK değil. Demin indirdiğim heliyi vurdu.
Aa, bilemiyorum. Yabancı olabilir. Trollük de yapıyorlar.
Tala görüntüsünü alsana, ismini görünecek şekilde. Atsana şeye, şikayete. Bakarım birazdan.
Adamlar koşarak gelmeye başladı amına koyayım.
Gidiyorum Mert abi yanına doğru.
Burak gelmen lazım, çok adam var burada. Nereye gidiyorsun?
Careful, careful, there's sniper. Is that an enemy?
Düşmansa vur lan.
Airfield'ı capliyorum, düşman helikopteri.
Is that enemy? Yes it is. Ananı s**eyim.
Geliyoruz hocam.
Yok koyayım, o da kaçmaz ya.
Airfield'a doğru helikopter hareket ediyor.
Ses geliyor mu ya?
Geliyor.
Helipad diktim bak.
Temiz mi kanka içerisi?
Temiz temiz ter.
Bunlar öldü mü?
Vurdum.
Silah sesi bile geldi.
Tobin, I got the heli and the sniper. I'm a motherfucking god.
I managed to get
Heads up, heads up, heads up.
Let's go.
Okay. Let's check the building.
TMT kabul etseniz. Tamam.
Всем позывным. Это Жатва 01. Построен парк тяжелой техники на базе Аврора.
Hadi eyvallah. Vimpel'i de geri alsak sayacağız. Kanttan başlayacak. İşimiz gücümüz var. Uyuyacağız hadi lan. Aha tiplere bak. Gördünüz mü elemanları? Sniper'lar. Bak bak. 3 tane mal bak.
Manyak mısın ya?
Çatışmayın beyler, ölmeyin, herkes yatsın.
Niye ölmüyor lan?
Vimpel içinde dost var sadece.
İçeri girdi ya.
Brent atmayın.
Mert abi yerindeki hangar üstünde birini düşürdü.
Bu çocuk niye ölmedi?
Umut yaklaş Umut.
Vimpel'i çekiyor musunuz?
Murat yaklaşın içeri.
Durumun nasıl Mert abi? Roket atıyorlar.
Ege onları getir buraya.
İyi.
Neleri?
Yanındakileri. Vimpel'de değil misin sen?
Evet.
Жатва 01. Всем позывным. Наша цель захвачена на базе Омега. Конец.
Bana bir yardım etsene Burak.
Beni vurdular abi, arkanda yerde biri daha var. Arka tarafında kalıyor.
Kafamı kaldıramıyorum.
Abi sana yetişmeye çalış.
Gördüm. Mermim bitti. Senin balını oğlum ben füze atar mıyım buradan adama? Ben sizin gibi Hamas mıyım?
Direkt respawn çakıp Igla'dan doğmak daha hızlı oluyor, söyle yapın.
Sayar 30 saniye mi 40 saniye sayıyor.
Vurma abi.
Lan.
Bas bas bas, hızlıca bas, gidemiyor. Bekle bekle, bas.
Oğlum niye gözükmüyor lan şeyde?
Abi dost dedim girerken duymadım mı?
Valla dostu duydum da. Oğlum bak kapıdan girdiğin an söyledin ama.
Bir Igla'ya.
İyi vurdun abi, eline sağlık.
Çok zor bir atıştı.
Impel'den gidiyoruz.
Özellikle baktım bir daha. Kanaman var mı?
Son yerde hala adamlar var Mert abi. Hangar arkası.
Kanamam yok abi. Şey basarsan çok iyi olur.
Tamam.
Serum.
Bakayım. Sonuncu kendime basmış olabilirim bekle.
Bende alabilirsin, bende de var.
Serumun nerede lan?
Abi bir de burası kızışmaya başladı. İçeriye götürürsen ikimizi de çok iyi olur.
Tamam. Kalkınca sıkıyorlar. Dur bakayım. Bok çuvalı gibi düştü. <laughs> Kollar yıkık ya. Yıkık kanka. Yılmaz iyi misin? Buradan bir atlı geçti.
Bir atı geçti.
Aha taklattı.
Gidip duruyor üstümüzde.
Bir tane daha düştü.
Eline sağlık abi.
Esa. Burada kalkabilirsen daha çok yararlısın.
Ya abi burada kalkabilirsem kritik bir noktayı tutabilmenin zevkini şey yapacağız.
Ananı.
5, 3, 2, 1.
Sen çok adam vurdun biliyorum.
Elinize sağlık.
Putin siker.
Mümkün değil ya.
Çökerken sahile. Мы развернули свой плацдарм на острове. Задача выполнена. Конец связи.
Rabbim sonunda 3,5 saat süren oyundan sonra.